Arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Fethiye Spor kariyerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen hiç bekletmeden geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Rize ile maçımız var. Rize ikinci lige düşmüş. Şu anda birinciyiz. Aa, hatırlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımımız böyle. Ee, takvim böyle. Bir sürü maçımız var vallahi. Ama bu e, pardon Rize Spor maçı Ulusal Kupa. O yüzden çok iyi oynamamız lazım ve kaybetmememiz lazım. Arkadaşlar nedeni de tabii ki de biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü amacımız hem ikinci ligi kazanmak hem de aynı zamanda ne yapmak? Tabii ki de gol atmak. Şakaydı arkadaşlar. Gol atmak, tabii gol atmamız da lazım ama ulusal kupayı kazanmak istiyoruz arkadaşlar. Çünkü hep lig, hep lig olmaz. Hep lig kupası olmaz. Abi alma, alma, alma ya. Çok güzel bir golle başladık. Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Tık. Abi. Aha. Ha! Ha! Oha! Girecek zannettim. Ya biraz rahat oynayacağım. Yani Rize yani tabii ki de iyi takım ama yani yine de biraz rahat oynayacağım. Böyle değişik değişik goller atmaya çalışacağım. Ama tabii bazen net gol pozisyonları da kaçırmayacağım. Evet, Diego Pinto. Ver abi. Vermedi. Yazıklar olsun. Oy! Yine buglandı. <laughs> Ehe. Hep oraya, hep oraya ya. Olmaz öyle hoca. Heh ya şöyle. Arkadaşlar artık bunu atalım. Rıdvan Türker hiç kimseyi bulamadı. Rıdvan Türker. Rıdvan Türker geriye çekildi Rıdvan Türker. Cole Campbell'ı gördü. Cole Campbell aradan gitmek istedi. Cole Campbell geçti. Cole Campbell. Cole Campbell! Müthiş bir gol Cole Campbell. Rıdvan Türker'e yardımcı oluyor. Hem de golünü atıyor Cole Campbell. Tekrar Rize'de. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ah be. Bugün biliyorsunuz ki Beşiktaş'la Frankfurt'un maçı var.
Onu izleyeceğim arkadaşlar. Yani saat kaç bilmiyorum ama bu sefer az çekeceğim gibi duruyor. Hayır! Abi sen şaka yapıyorsun. Keşke rahat oynamasaydık ya. Ah! Abi sen şaka mı yapıyorsun ya? Hadi maça atla geldi mi? Geldi. Atla abi, yeneriz. Aha. iki bir. Tamam, çok güzel. Ligde kaçıncıyız bu arada? Birinciyiz. Çok güzel. Heh be, Emre Bekir de dönmüş. Gerçi o kadar da şeyimizde değildi ama. Çok da <laughs> yani önemli bir oyuncu değildi ama santrafor'a gelip e, gol atmışlığı var. E, abi bak yenilmeyelim lan. Arkadaşlar vallahi eğlenmek istemiyorum derken Emre Bekir müthiş müdahale. Abi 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 abi. Oğlum siz bekleyin lan. Oğlum siz bekleyin lan. Siz kimsiniz lan? Bekle oğlum. Bekle lan, sen orada bekle Çaykur Rizespor. Bekle oğlum, dur dur bak iyi izle, bekle. Of ya, bunu değerlendirmem lazım ya. Zor olduk. Fena yani. Va abi vereceğim mi? Al işte ya. Ühü. Ay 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 ay. Abi o Abatay'ın Betoğlu atsaydık şimdi. Aa! Ya Emre Bekir sen nasıl bir adamsın ya? Oho! Elendik. Elendik yani, ben size söyleyeyim. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Abi vermiyor ya. Vermiyor. Oğlum ver, Allah aşkına ver ya. Oğlum Allah'ını seviyorsan ver. Oha! Oha! beş üç oldu lan. Oğlum ver la. Ulan oğlum. Ulan oğlum. Ulan Rize var ya. Sende maçın var mı lan? Bir daha adamlarla maçımız yok. Şaka gibi. Elendik. Elendik.
Eğlendik ya. Abi eğlendik ya. Abi bu moralle gel oyna. Yani bu moralle gel, oynayabiliyorsan oyna. Yani. Ya, gel oyna yani abi. Bu ne ya bu? Zaten yılda bir kere oluyor. Ee, oho. Öyle olmaz ki kardeş. About I'm Beto. Çok klas. About I'm Beto. Müthiş, müthiş. Aa, aa, oha! Sıfatım çok değişikti var ya. Cole Campbell senin orada ne işin arıyor abim? Aa! Tekrarla. About time battle. Olmadı, olmadı. Gola bakın, gola bakın, gola bakın. Abi ver. Aa! Oha kanka. Adam öyle bir rahatlıkla attı ki yani. Oha kanka. Ligde biz bayağı düştük, ben size söyleyeyim. Oğlum Ankara Denizspor'la al. Al işte. Selçuk Alibaz. Ben Pinto'yu değiştir. Alibaz gidebiliyorsa gitsin. Yani gidebiliyorsa gitsin. Allah aşkına bir git ya. Git vallahi git. Ben M O O arıyordum arkadaşlar. Ben bulacağım yani. M O O bulacağım abi. Ernest Muşu gel.
Oo! Bak bu sayfayı sevdim. Oğlum ya. Arkadaşlar şurada bakın. Bir tane adam var. Heber Sheva. üç yıldızlı altmış dokuz otuz beş yaşında. Alayım dedim, İsrailliymiş. Yani oyun için mi alacağız arkadaşım? Asla. Şu adama bir teklif yapsak. yedi yüz iki param var zaten. Tamam, dört yüz kırk iki. Bra Oğlum neden ya? Aa arkadaşlar dün ben bir şey, biri gör, birisini görmüştüm, hatırlıyor musunuz? Santrofor muydu? Hiç hatırlayamadım ya. Stoper miydi? İlk önce şunu çözelim de. Union'a verdim abi, bütün param ver. Verdim. E daha ne istiyorsun kanka ya? Oho, bunlar da para beğenmiyor valla. Şu Ipswich Town'daki adama bütün paramızı verelim. Omari Hutchinson. Hutchinson ismini severiz. Abi bu altmış dokuzluk adamlardan birisini almamız lazım. Genk. Genk'ten çok iyi adamlar yetişir. Abi hadi. Sen kabul et. Yok arkadaşlar, hiç kimse kabul etmiyor. Yani biz bununla ok alırız. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Benim yapacağım çok mantıksız olmaz ya böyle. Stoper miydi ya arkadaşlar? Hatırlayamadım. Stoperdi galiba. Bir tane adam vardı. Onu alacağım, onu alacağım diye ısrar etmiştim. Aha, Pau Cubarsi var la. Hadi. Ya git ya kardeşim, para beğenmiyorsunuz. Gel lan Erzurumspor. Senden korkan senin gibi olsun.
Rıdvan Türker! Rıdvan Türker! Yine Fethiye Spor. Abat Aymetov. Abat Aymetov. Kendisi gitti. Abat Aymetov. Abat Aymetov. Çok güzel, çok güzel. Bakın Emre Bekir Taş stoperden buraya kadar ya. Lan gitsene ya. Vuruş tekrarla. Gol! Tarihi fark atacağız oğlum. Adamlara verecek şimdi bunu dedim ya. Kesin yani biliyorsunuz benim <laughs> bana ne yaptığını oyunun. Aynen. Diogo Pinto. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Aa, olmaz ki böyle. Gücümüz de çok azaldı arkadaşlar ya. Tony Tasev. Ben bu adamı alacağım. seksen sekizlik. Ben bu adamı alacağım. Tony Tasev. Abi at. Abi at. Abi ver. Ya senin gibi taraf tuta. Ya abi. Heh be. Üf. Neyse üç bir yendik. üç bir güzeldir. Ee, Çorum Spor. İkinciyiz. Genç Akademisi. Yükselt. kırk beş K. Gerek yok. <laughs> Gerek yok beyler. Gerek yok. Sakin olun siz. Sakin. Abi gücümüz aşırı yorgun ya. Akdağ. İbrahim Akdağ burada ne oynuyor oğlum? Tamam, güzel oldu böyle. Selçuk Alivaz'ı da çıkartmış olduk. Arkadaşlar bugün çok oynayamadım. Şuna bir bakalım hemen. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bir dahaki etkinlikler, bir dahaki videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve topluluk kısmındaki e, e, rebuild videosu e, sorusuna cevabınızı verirseniz çok sevinirim. O zaman görüşürüz.